Çıkamayız buradan.
Nereye bırakayım o zaman?
Spotladım.
Yukarı, sağ yukarıya doğru.
Tamam.
Devam. Şu evin arkasına bire, birine bırakabilirsin sol, soldaki. İnmek isteyen varsa. Soldaki evin arkasına.
Ben burada ineyim o zaman. Ben sol taraftayım.
Çağdaş abi inebilirsin.
Çık. Şey gözükme. Bekle. Görmesinler seni. Devam. İlk sana hemen ateş etmesinler, kafanı kaldıramazsın. Bekle. Yaklaş şimdi bir daha bize şey yeren yerden. Devam et.
Pozisyon alıyorlar.
Gördün mü? Sen şartları.
Gördüm. Gö- vurayım mı?
Vur vur tabi tabi. Varsa şey vurabilirsin. Düz devam et, devam et, devam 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 devam, durma durma. Devam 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 devam.
Hunter'a od- odaklandı.
Beni inşaat yok, inşaatın orada biri sağda var, bak görüyor musun? Sağımızda bak. Devam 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 devam, durma durma. Sol yap, sol yap, sol yap. Oradaki evin orada beni bırak, ilerideki.
Oo,
Devam devam, bir şey olmaz. İnşaatta, inşaatta da biri var, bilginiz olsun.
tekerlek gitti.
Beni bırak burada.
Tamamdır.
Bineyim mi ben de seninle Caner?
Yok yok yok.
Tamam.
Vurdum inşaattakini de kaçtı içeri.
Sen sağda mısın, solda mısın?
Sağdayım ben. İstiyorsan şurada arkasında tamir edeyim mi aracı?
Şu binanın arkasına geçireyim sana, korunma yapıp öyle tamir edeceğiz.
Tamam.
İnebilirsin.
Caner komiserim olay yerine herkes intikal etsin mi?
Alt kata indi. Üst kata çıkıyor.
Anlaşılmadı. İnşaatta biri var mı?
Olay yerine
Hunter yaklaşsana.
Var var. Üst kata çıktı şu an.
herkes intikal etsin mi?
Dolanıyor odalarda.
Tamam.
Erkek gelsin mi bir olay yerine?
Yakınsanız gelin arkadaşlar. Hunter sen yaklaş olay yerine. Neredesin?
Yakınız komiserim.
E, e, helikopterin ayağı yanında bir adam var.
Gördüm, bana geliyor.
Geliyoruz.
Tamam. Hangisi öldü? Helikopterin yerinde taşı atan mı?
Helikopterin yanındaki öldü.
Tamam.
Helikopterin yanındaki öldü.
Ee, şeyde birisi var. Hunter yaklaşsana inşaata.
İnşaatın içinde.
Bakıyorum inşaata. Üst katta şu an Tinox.
Üst katta.
Öbür odaya bir geçsin. Aynen o tarafta dur. Öbür odaya geçsin, vuracağım onu.
Komiserim bir tane Hunter'ın yanındaki
Tam inşaattaki
Alt kata indi galiba.
Ateş aldığı yere yatıyor.
öldü.
yerde adam var.
Yo yo, aynı yerde yatıyor.
İnşaattaki
Aa
Öldü herhalde.
öldü.
öldü öldü.
Devam et.
Tarıyorum bölgeyi.
Helikopterin yanına doğru devam et. Diğer şahsı da indirebilirsin. Bizim diğer arkadaşı da sağda fabrikanın arkasında indir. Sen tek dolaş Hunter'da.
Tamamdır.
Kaç
Çağdaş ben senin yanına abi ben senin
İyiyim serbest.
kaç kişi öldürdük?
yanına gelen var mı diye biri bakıyorum. Kimse yaklaşmıyor senin yanına, haberin olsun şu anda.
Okey.
Arkan da temiz gözüküyor. Sen de benim buraya biraz
Onlar daha tam hazır değillerdi biliyor musun?
Hunter tur atarsan sen böyle helikopterin yanında in, her yere gir çık.
Tabii tabii atıyorum.
Bir arada şey Çağdaş abi benim olduğum yere bakar mısın? Ben arkayı göremiyorum da. Ben de senin oraya doğru bakıyorum.
Hmm, tamam senin arkan da temiz gözüküyor. Kulede falan da adam yok.
Bu helispotun orası ne?
Tamam ben yaklaşıyorum.
Ya oraya indirmiş işte o adam bize rol başlattı. O e, rol başlatanı vurdum ben. O inşaatın içindekini de şey vurdu işte. Caner vurdu.
Ben yaklaşıyorum. Herkes var mı etrafta, birileri gözüküyor mu?
Hayır komiserim, temiz.
Of.
Bir spotunda bir offroad var. Acaba kim onlar? Sireni kapatabilirsin ya.
Kapalı.
Eyvallah.
Çok sistematik öldürdük ya. Çat çat. O şu şeyin içindekini de vuracaktım da kaçtı içeri kaçtı. Bunlar öldü galiba ya.
Herkes kimse gözükmüyor.
Hayır komiserim, gözükmüyor.
Tamam bir spot attım, oraya bir bakar mısın? Tamam oradaki araçta kim var?
E, ben çekiyorum helikopteri.
Birileri var mı? Herkes şey tayyare alabilirsin, sonra gel bize al.
Bir spotu mu?
Topluyorum.
Komiserim spot gelmedi.
Ee, geniş açıda bakın arka tarafta. Dağlık alanda.
Amirim ileride silahlı şahıslar var. Gittiğiniz yönde. Hatchback Sport.
Nerede silahlı şahıslar?
Destek geldi galiba onlara.
Nerede nerede? Kim söyledi onu?
Hayalet önümüzdeki silahlı hayalet.
Havaalanı yolunda.
Ya onlar başkasıyla konuşuyormuş.
Amirim ben de onu söylüyorum zaten.
Tamam.
Sound sound resumed.
Gidelim. Hatta havaalanına doğru gidelim.
Komiserim attığınız bir spotunda C N çetesine ait bir offroad. İçinde C N çetesi var.
Yürü, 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 Topla, topla, çabuk.
Amirim uyarıyı verin halledelim.
O Rising Dream, aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Sen nasılsın?
Caner orada durum ne?
Evet komiserim.
Burayı temizledik amirim. Ee, Etrafta bir
Abi.
Efendim.
geziniyoruz.
Rütbe mi aldın yoksa bana mı öyle geliyor?
Hemen bire bire bire. Bir spotuna bir. Hunter.
Ne rütbesi ya?
Gidiyorum.
Ha yok almamışsın.
Destek gerekiyor mu?
Caner abi ben nereye geçeyim?
Ee, yok şu an e, temizledik burayı.
O da ikiye verdi de, havaya verdi de.
Ee, dağlık alanda bir hatchback var.
Komutan
Oraya bakacağız şimdi. Bir